Arkadaşlar merhabalar. Maalesef Suriye'de sular durulmuyor. Çatışmalar yeniden başladı ve İsrail kontrolden çıkmışçasına çılgınca hareket ederek bölgeyi adım adım bölgesel savaşa sürüklüyor ve Süveyde'yi yeniden vurmaya başladı. Dahası Netanyahu Suriye'nin güneyini işgal edeceklerini açık açık söyledi. Peki İsrail bütün bu çılgınlıkları yaparken Türkiye ne yapıyor? Türkiye hangi adımları atıyor? Adım adım sınırımıza yaklaşan bu tehdit ve tehlikeyi Türkiye nasıl görüyor ve hangi önlemleri alıyor? Bunları anlatacağım. İkincisi, değerli dostlar, bakın bir aydan beri Suriye'deki olaylara dikkat çekiyorum. Ve diyorum ki Suriye'de olup bitenler sadece Suriye'yi ilgilendirmiyor. Asıl mesele Türkiye'nin tehdit edilmesi, Türkiye'nin beka sorunuyla karşı karşıya gelmesini sağlamak ve aynı zamanda Türkiye'yi İsrail'le bir savaşa sürüklemek. Bütün senaryo, proje bu. Orta Doğu yeniden dizayn edilirken ve Orta Doğu paylaşılırken bu senaryo gündeme alınıyor ve asıl hedefin Türkiye olduğu anlaşılıyor. Şimdi değerli dostlar, dikkat çekici bir nokta daha var. O da şu: Donald Trump'ın sessizliği. Seçimleri kazandığından sonra net olarak şunu söyledim. Bu sefer Donald Trump gerçekten de küreselcilere karşıymış gibi duracak ama Orta Doğu'da ve Asya'da dünyayı bir savaşa sürükleyecek. Küreselciler yeni küresel düzeni, yeni nizamı Donald Trump üzerinden kuracaklar. Adım adım buna doğru gidiyoruz. Ama şimdi bugün sizlere Suriye'deki yeni gelişmeleri ve Türkiye'nin buradaki planlarından bahsedeceğim. Çünkü Türkiye gerçekten artık sabrı taşmış ve Suriye'deki olup bitenlere kayıtsız kalmayacağı bir döneme girdiğinin farkında. Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Müsteşarı İbrahim Kalın, Sayın İbrahim Kalın çok ciddi mesai harcıyorlar. Özellikle önceki gün Şam'ın vurulması, sarayın vurulması ve Suriye Genelkurmay Başkanlığı'nın vurulmasından sonra Ahmet El Şara'yı sıkı bir koruma altına aldı Türkiye. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı. Bu anlamda atılan adımları söyleyeceğim bir. İki, yaklaşan büyük tehlikeye karşı Türkiye'nin almış olduğu tedbirlerden bahsedeceğim. Değerli dostlar, Suriye'de oynanan oyun görünenin çok daha ötesinde. Ne oynanıyor? Asıl amaçları, planları ne? Dikkat edin. Şimdi İbrahim Anlaşmaları, Donald Trump'ın bütün çabası, bütün projesi yani çatışma olmadan, Efendim İsrail'le başka devlet çatışmadan diğer devletleri, bölge devletlerini İsrail'e biat ettirme projesi. İbrahim Anlaşmaları. Donald Trump'a ait bir proje. 2016 yılında faaliyete geçirdi ve yeniden iktidara geldiğinde, yani 2024 yılı seçimlerini kazanır kazanmaz bu projeye hız verdi. Bu çerçevede de Suriye'yi bu anlaşmaya dahil etmek istiyorlar. Ve nitekim Suudi Arabistan'da yapılan görüşme, Ahmed El Şara da davet edilmişti. Muhammed Bin Selman ve Donald Trump görüşmesinde hatta Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da telefonla katılmıştı. Bu toplantıda, bu görüşmede Suriye'nin ve Ahmed El Şara'nın İbrahim anlaşmalarına katılması istendi. Ve çerçeve olarak da işte bunun karşılığında bağımsız bir Suriye'nin, üniter bir Suriye'nin gerçekleşeceği ve buradaki iç savaşın sona ereceği ifade edildi. Yaptırımların kaldırılması, hatta ve hatta işte HTŞ'nin terör örgütü listesinden çıkarılması ki çıkardılar. Avrupa ve ABD'nin yaptırımları kaldırılması ve nitekim ciddi bir mesafe kat ettiler. Dahası geçtiğimiz hafta özellikle Ahmed El Şara biliyorsunuz Azerbaycan'a gitti. Burada İsrail'le doğrudan görüştüğü ifade ediliyor. Neyi görüştüler? İbrahim anlaşmalarına katılıp katılmayı. Şimdi burada esasında İbrahim anlaşmalarına Suriye katılmak isterken İsrail'den de bir takım güvenceler istiyor. Yani bir takım güvenlik garantileri almak istiyor. Ama İsrail bunu bir türlü vermedi. Yani Suriye, Ahmed El Şara diyor ki evet biz bu anlaşmalara katılacağız. Çünkü İbrahim anlaşmaları barışçıl olarak gözüküyor. Ve gerçekten de Suriye'nin egemenliğini tanıdığı sürece, çünkü Ahmed El Şara'nın elinde bir şey yok. Yani şu anda yapacağı gerçekten de bir şey yok. Ağır silahı yok, düzenli ordusu yok, mali gücü yok. Yani İsrail'le savaşacağı gücü yok. Bir başka devletle savaşacağı gücü yok. O yüzden bir şekilde anlaşmaya çalışıyor. Yani kendi çerçevesinde mantıklı hareket etmeye çalışıyor. Fakat İsrail bu tavizi alınca, yani taviz tavizi getirir diyorlar ya. Şimdi İsrail Ahmed El Şara'nın bu anlaşmalara, yani İbrahim anlaşmalarına yakın olduğunu görünce başka tavizler koparmaya çalıştı ve daha çok şey istemeye başladı. Mesela Golan Tepelerinin resmi olarak artık İsrail toprağı olarak kabul edilmesini istedi. Dahası buradaki tampon bölge, yani Birleşmiş Milletler'in efendim işte İsrail'in toprağı olarak tanımadığı ve 1967 sınırlarına çekilmesini istediği bölgede de İsrail'in gözetleme kuleleri kurma ve dolayısıyla burada üsler elde etme gibi teklifleriyle karşılaştı. O yüzden de ağır geldi. Başta Türkiye olmak üzere ve diğer bölge devletleri İsrail'in bu şekilde Suriye'de ciddi etkili olacağını düşündüğü için Ahmed El Şara bundan vazgeçti. İşte İsrail de şöyle dedi: sen misin bundan vazgeçen? Bakın ben sizin içinizi nasıl karıştırabilirim?
Şimdi değerli dostlar, buraya baktığınız zaman İsrail'in genişlemesi. Bu genişleme, her zaman söylüyorum, illa sınırların genişlemesi anlamında kullanılmaması gerekir. Aynı zamanda Dürziler eskiden beri İsrail'in kullandığı bir unsur. Bugün baktığınız zaman İsrail'de asker olabiliyorlar. İstihbaratın içerisinde ciddi anlamda görev yapabiliyorlar. İsrail'in her yerinde Dürziler kullanılıyor. Niye? Çünkü Lübnan'da, Suriye'de ciddi bir potansiyel var. Yani İsrail'in Suriye ve Lübnan'da nüfusu olmadığı için buralara müdahale etme gerekçesi olarak Dürzileri kullanıyor. Diyor ki bunlar bizim vatandaşımız. Mesela Golan'da çok sayıda Dürzi yaşıyor. Burada Yahudiler olmadığı için o Dürzilere İsrail vatandaşlığı vererek kendi vatandaşıymış gibi kabul edip onlar üzerinden pazarlık yapıyor. Yani bir gerekçe oluşturuyor. O yüzden Süveyde mesela, aslında Süveyde burada İsrail'in Kuzey Irak'a ve PKK, YPG bölgesine bir koridor açmanın yolu. Kuneytra aynı şekilde hakeza öyle. O yüzden buraları elde etme, buralarda isyan, kaos, kargaşa çıkararak Suriye yeniden bir iç savaşa sürüklemek istiyor. O yüzden bakın İsrail özel kuvvetleri Dürzi kılığına girerek Bedevi köylerini basıyor ve katliamlar yapıyor. Dolayısıyla neye amaç, neye hizmet ediyor? Burada bir iç savaş, bir iç kargaşa ve Ahmet El-Şara'nın otoritesini zayıflatma. Yani İsrail Suriye'nin üniter yapısına kavuşmasını istemiyor. Bu aynı zamanda Türkiye'ye büyük mesaj. Bakın Türkiye çok büyük tepki göstermesine rağmen bölge ülkeleri, efendim Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi vesaire büyük tepki göstermelerine rağmen İsrail'i kimse durduramıyor. Şimdi niye? Çünkü asıl derdi Suriye'yi üçe bölmek ve Orta Doğu'da değişen sınırlar, paylaşım, bölüşüm. Suriye'nin bütün kalması demek Büyük Orta Doğu projesinin sekteye uğraması demek. O yüzden amaçları bölgedeki ülkeleri parçalamak. Şimdi baktığınız zaman sizlere zaman zaman Oded Yinon planından bahsediyorum. Nedir Oded Yinon planı? Çünkü şu anda Orta Doğu'da, Suriye'de uygulanan plan Oded Yinon planı. 1982 yılında yazılmış bir rapor. Bir İsrailli istihbaratçı ve bürokrat olan Oded Yinon tarafından yazıldı. Ve Büyük İsrail projesinin sınırlarını çizen ve Büyük İsrail projesinin önündeki engelleri aşmaya yönelik yön gösteren, yol gösteren, strateji çizen bir rapordu o rapor. Ve o raporda, yani raporun tam adı şu, 80'lerde İsrail için bir strateji.
Ve bu strateji çerçevesinde büyük devletlerin parçalanması, bölünmesi ve bunu yaparken de mezhep savaşlarının kullanılması. Baktığınız zaman Irak'ta, bakın Yemen'de, aynı şekilde Suriye'de, Libya'da mezhep savaşlarını kullandılar. Bugün Suriye'de bir mezhepsel savaş üzerinden tekrar iç savaş çıkarmak istiyorlar. Yani planı 1982'de yazmışlar esasında ve bu plan şu anda yürürlükte. Şimdi değerli dostlar dikkat edin, Dürziler aynı zamanda Suriye'nin 2011 yılında başlayan iç savaşında Sünnilere karşı ciddi anlamda katliamlara karıştılar. Ve o gün de İran'ın ve Esad'ın yanında yer alarak kime saldırdılar? Sünnilere saldırdılar. İç savaşın ana aktörlerinden biriydiler. Şimdi baktığınız zaman Dürziler esasında işte Lübnan'da geniş şekilde yaşayan, ciddi nüfusa sahip olan bir halk. Ve onları koruyan mesela Can Bolat var. Bunların başı. Şimdi dolayısıyla defalarca çağrı yapmasına rağmen Suriye'deki Dürzilere bir türlü lafını dinletemiyor. Şimdi burada asıl olan şey şu. İsrail adına bu kuruluşlar ya da bu kişiler ya da bu unsurlar harekete geçerek Suriye'yi istikrarsızlaştırmak istiyorlar. Oded Yinon planını bizzat uygulamak istiyorlar. Ve Davut Koridoru, bütün amaçları Davut Koridoru'nu aşmak, Davut Koridoru'nu yapmak. Şimdi bakın Türkiye ne yapıyor dedim ya. Asıl mesele İsrail bunları yaparken Türkiye de boş durmuyor. Türkiye eninde sonunda İsrail'le bir savaşa gireceğinin farkında. Fakat şu anda son derece sabrediyor. Sabırlı davranıyor. Niye? Çünkü bir takım unsurlar, bir takım efendim kriterlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Bir kere Ahmet El Şara'nın Türkiye'yi resmi olarak davet etmesi gerekiyor. Şu anda Türkiye'deki kritik noktalarda, kurumlarda bu konuşuluyor. Yani bıçak kemiğe dayandığında artık İsrail tamamen çılgınlaşıp Suriye'nin güneyini gerçekten işgal etmeye kalktığında büyük ihtimalle Suriye Türkiye'yi resmi olarak korumaya davet edecek. Kendisini korumaya davet edecek. Daha önce biliyorsunuz Esad Rusya'yı ve İran'ı davet etmişti. Bu resmi olarak uluslararası ilişkiler açısından efendim geçerli bir kural. Dolayısıyla Türkiye davet edilirse, yani Suriye'nin üniter yapısını korumak için ve Suriye'yi bir bütün olarak kalmasını sağlamak için Türkiye davet edilirse, İsrail'le savaş artık kaçınılmaz hale geliyor. Bizzat Sayın Hakan Fidan Dışişleri Bakanı bunu net şekilde ifade etti. Mesela hani dedim ya Türkiye ne yapıyor? Türkiye hiçbir şey yapmıyor değil. Esasında bazı şeyleri eleştiriyoruz, ediyoruz ama Türkiye gerçekten bu anlamda sabırlı davranmakla birlikte bir takım hamleler de yapıyor. Bir kere büyük bir hareketlilik var. Özellikle Türkiye'nin kontrol ettiği bölgelerde bir kırmızı alarm verilmiş durumda. Ve asıl projeyi söyleyeyim size. Bakın geçtiğimiz gün esasında Suriye'de bir faciadan dönüldü. Plan şuydu. Süveyde'de büyük bir katliam gerçekleştirip ve bu katliamı, bu çatışmayı, bu isyanı içeriye yaymak. Yani Lazkiye, Tartus'a yaymak, Nusayrileri ayaklandırmak, Dürzileri ayaklandırmak, diğer taraftan PKK, YPG'yi ayaklandırarak Suriye'nin Şam hükümetini yani merkezi hükümeti düşürmek niyetindeydiler. O yüzden Deir ez-Zor ve Rakka'ya bir harekat başlattı bakın terör örgütü YPG. İşte tam da burada Türkiye devreye girdi ve araya birilerini soktu. Dedi ki çok tehlikeli iş yapıyorsunuz. Harekat an meselesiydi. Türk uçakları, savaş uçakları kalkmak üzereydi ve birileri araya girdi. O terör örgütü PKK'yı resmen Türkiye'nin mesajı iletildi onlara ve geri döndüler ve durdurdular. Onu söyleyeyim bir. İki, Türkiye aynı zamanda aynı mesajı İsrail'e iletti. Amerikan eliyle, ABD eliyle ve özellikle Dışişleri Bakanı Rubio vasıtasıyla İsrail'e bu mesaj iletildi. Daha fazla ileri gidersen, eğer daha fazla burada Türkiye ile bir çatışma noktası oluşturursan biz bu çatışmaya hazırız mesajı verildi. İsterseniz bakın bizzat Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın mesajlarından okuyalım. Hakan Fidan ABD Dışişleri Bakanı Rubio'ya şunu dedi. Riskler çok büyük. Ortaya çıkacak istikrarsızlık tüm bölgeyi ve ötesini etkileyecek. Ötesi dediği esasında bir bölgesel savaş. İsrail'in saldırganlığı konusundaki sabırımız tükendi dedi. Ve bunu bizzat Rubio'ya söyleyerek İsrail'e iletmesi istendi. Yine PKK, YPG'ye de şöyle seslendi. Dedi ki istenmeyen bir duruma girişmesinler, var olan süreci sıkıntılı hale getirmesinler, fırsatçılık beraberinde büyük riskler getirir. Bir yandan da YPG'ye tehdit edercesine mesaj gönderildi ve nitekim de bu mesajlar yerine ulaştı. ABD'nin Ankara Büyükelçisi arandı. Bizzat yine Sayın Hakan Fidan tarafından aranarak Türkiye'nin rahatsızlığı dile getirildi. Aksi takdirde istenmeyen durumların ortaya çıkabileceği ifade edildi. Yani Türkiye açık net şekilde İsrail'le bir savaşı göze aldığını ve İsrail'in ileriye gitmesi, Ahmet El Şara'yı ortadan kaldırması ve sarayı vurması, aynı zamanda da Suriye'de iç savaşı başlatması Türkiye'ye karşı bir savaş ilanı olarak algılandı. Dolayısıyla devlet en üst düzeyde tedbirlerini aldı. Sınırda yığınaklar var. Bakın PKK, YPG'ye hatta o İmralı'daki terörist başını da devreye sokarak çok tehlikeli bir oyun oynandığını, dolayısıyla YPG'nin hazırda bekletilerek Şam'a yürüyeceğini, istihbarat alındığını, bundan vazgeçmeleri istendi. Ve Ahmet El Şara da açık söylüyorum, o saraydan alınarak MİT tarafından koruma altına alındı ve bilinmeyen bir yere götürüldü. Türkiye boş durmuyor yani. Yine bakın bütün bu ifadelerden sonra, bu görüşmelerden sonra Beyaz Saray hemen açıklama yaptı ve dedi ki İsrail ile Suriye arasında bir yanlış anlaşılma olmuş. Yani bakın açıklamaya bakar mısınız? Şimdi birazdan Donald Trump'ın sessizliğine de değineceğim. Bu da gerçekten çok enteresan. Peki MİT ne yapıyordu? Milli İstihbarat Teşkilatı da boş durmadı. Bölgede ciddi anlamda aktif hale geldi. Oradaki uyuyan hücreler uyandırıldı, aktif hale getirildi. Çünkü İsrail dediğim gibi Dürzi kılığına girerek özel harekatları, özel harekat unsurları bir takım köyleri bastılar. Burada kışkırtmalar yaptılar. Dürzi kılığına girerek onları ayaklandırdılar. Bedevilere karşı bir isyan hareketi başlattılar. Birçoğu İsrail istihbaratına ait unsurlardı. Şimdi mesela İbrahim Kalın, bu Lübnan'daki Dürzilerin lideri Velid Canbolat'ı bizzat arayarak durumun kötüye gittiğini ve araya girmesini, yatıştırmasını istedi ve bu Velid Canbolat da bir açıklama yaparak burada merkezi hükümete efendim saygı duyulması, merkezi hükümetin çatısı altında birleştirilmesi, birleşilmesi gerektiği vurgulandı ve çağrı yaptı. Ama dediğim gibi İsrail bölgede artık gözü dönmüş şekilde hareket ettiği için bunlar işe yaramıyor maalesef. Ve Ahmet El Şara ile sürekli irtibat halindeydi MİT. Hatta işte Ahmet El Şara'nın korumasını, koruma programı da MİT organize etti. Onu söyleyeyim yani. Bir takım unsurlar devreye sokuluyor ve Suriye'de sınırımıza yaklaşan İsrail'e karşı burada her türlü şu anda tedbir alınmış durumda. Peki bundan sonra ne olacak? Ne olur? Yani Suriye'yi neden karıştırmak istiyorlar?
Çünkü bakın son dönemde Suriye istikrarlaştırılma adına, yani üniter yapısına kavuşturulması adına ciddi hamleler yapılıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri yaptırımları kaldırıyor. Fransızlar işte burada bir takım yatırımlara girişiyor. Avrupa Birliği yaptırımları kaldırıyor. Burada İsrail'in korkusu şu. Yani İbrahim anlaşmalarına dahil olsa bile Suriye zamanla Türkiye'nin etkisi altına gireceğini düşünüyor. O yüzden İsrail basınını tararsanız İsrail basını esasında Ahmet El Şara'dan ya da onun hükümetinden korkmuyor. Korktuğu şey şu: Ahmet El Şara'nın Türkiye ile ilgili ilişkilerinden korkuyor ve Türkiye'nin Suriye'deki etkin olmasından korkuyor. O yüzden de istikrarlı bir dönem olursa, istikrar sağlanırsa Suriye'nin Türkiye ile çok ciddi askeri ve ticari ilişkiler içerisine gireceği ve anlaşmalar yapacağını istihbarat alıyor. O yüzden bölgeyi istikrarsızlaştırıyor. Bazıları şöyle düşünüyor. Ya efendim işte Ahmet El Şara'dan korkuyor şöyle böyle. Asıl korktukları şey Türkiye. O yüzden de Türkiye'nin bölgeyi dizayn edeceğini, yeni Osmanlı'nın tekrar dirileceğini ve Türkiye'nin İsrail'e engel çıkaracağını düşündükleri için şu anda Türkiye'nin 5. nesil uçağı olmadığının farkında. Şu anda Türkiye'nin uzun menzilli efendim füzeler konusunda şu anda yapım aşamasında olduğunun farkında. Yani Türkiye'ye karşı hava üstünlüğünü kullanarak bir operasyon çekmek istiyor İsrail. Ama dediğim gibi Türkiye bir İran değildir. Türkiye bir Suriye değildir. Türkiye bir Irak değildir. Eninde sonunda bakın İsrail cevabını alacak ve İsrail eninde sonunda eceli Türkiye'nin elinde olacak. Açık söylüyorum. Çünkü Türkiye gerçekten savaşa girmemek için burada istikrarsız unsurlu istikrarsızlaştırma faaliyeti olmaması için, bölgenin huzura kavuşması için sesini çıkarmıyor. Ama bu sonsuza dek susacağı anlamına gelmez. Çünkü Hakan Fidan'ın açıklamaları, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sonradan açıklamaları ve Suriye'deki askeri üslerimizdeki hareketlilik artık bıçağın kemiğe dayandığını gösteriyor. O yüzden de Türkiye boş durmuyor. Eninde sonunda Türkiye İsrail'le Suriye'de karşı karşıya kalacak, gelecek. Ha bunun farkında olan İsrail şimdi efendim Amerika'yı, İngiltere'yi, Avrupa'yı arkasına alarak Türkiye'ye gözdağı vermek istiyor. Gelelim Donald Trump'ın sessizliğine. Gazeteciler soruyor, Suriye ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Her şeyle ilgili görüş belirten Donald Trump maalesef Suriye ile ilgili sessiz kalıyor. Niye? Çünkü ipleri kaçırdı. Bakın şimdi diyorlar ki tekrar başladılar. Netanyahu'yu istemiyor. Efendim Netanyahu'ya karşı kızgınlık var. İsrail'in Suriye'yi vurmasını istemiyor. Peki daha 3 gün öncesinde Beyaz Saray'da görüştükten sonra Netanyahu'nun gelip Suriye'yi bombalaması, tekrardan Lübnan'ı bombalaması ve bütün gücüyle Gazze'ye yüklenmesinin anlamı ne?
Yani siz inanıyor musunuz İsrail Gazze'yi vuracak? Gazze'deki son günlerin en yoğun bombardımanını yapacak. Efendim Lübnan'a tekrar saldıracak anlaşmaya rağmen yine Suriye'yi çok sert bir şekilde vuracak. ABD'nin haberi olmayacak. Yesinler. İyi polis, kötü polis devam ediyor. Çünkü dediğim gibi Donald Trump'ı Epstein dosyalarıyla satın aldılar kardeşim. Donald Trump artık kafese sokulmuş bir kuş ve Suriye'deki büyük plan şu: işte bir taraftan Dürzileri, bir taraftan Nusayrileri, diğer taraftan YPG'yi sahaya sürerek Şam hükümetini düşürmek ve Türkiye'nin buradaki kazanımlarını heba etmek ve Suriye'yi üçe bölmek. Plan bu. Oded Yunon planı devrede ama Türkiye, bakın ciddi söylüyorum, Türkiye son derece sabırlı fakat sabrı taşmak üzere. İsrail'e ciddi bir cevap verilebilir. Ama bu cevap illa savaşla değil, Suriye ile yapılacak bir anlaşma ve Suriye'nin Türkiye'yi davet ederek İsrail'e ciddi bir mesaj vereceği konusunda ciddi görüşler var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkarmış olduğu tezkere de işte bu. Yani İsrail'e dönük bütün partilerin birlikte hareket ettiği bir tezkerenin çıkarılması, resmi gazetede yayınlaması, bu da bir anlamda Türkiye'nin belli bir süre içerisinde harekete geçeceğini gösteriyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.